Selam arkadaşlar, hepsi Bırakın'dan merhaba, ben Zafer.
Ben Kadir.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni aldığım laptopta ilk oyunumu çekiyorum. Bu da simülasyon oyunu, yemek pişirme simülasyon oyunu. Bakalım nasıl olacak? İlk defa çekeceğim. Nasıl olacak bakalım Kadir?
Bence güzel olur ya.
Hemen tıklayalım.
New game.
Evet, ilk defa yabancı bir bilgisayarla oynayacağım. <laughs> Artık benim de. Evet, açıklamaları istiyorum.
Oyun güzele benziyor ya. Şey, YouTube'da falan videolarını gördüm.
Şöyle gidiyorum. But before we start,
WASD ile gidiyorum. CTRL'ye basmaya gerek yok, Shift'e.
Evet. Böyle gideceğim. Ne diyor? To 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 will autosave between stages. Evet, bize kız talimatlar veriyor. Saving geldi. Evet, fırınlarda bir sorun varmış galiba.
<laughs> Ne yapacağız? Bunları hurdacıya mı vereceğiz?
Bir bakalım. Evet, gidiyorum. Do you go to the market area?
İşaretle bana. Telefonu alacaksın galiba ya.
Market area. Evet. Bir yer arayacağız burada herhalde.
Telefonda Nokia tutacağım.
<laughs> Ha, şu fırınla.
Ha, bunları tamir edeceğim. Bir dakikada şey yapıyor.
Bu tamir oldu herhalde değil mi?
Tamam. Tamir oluyor.
Evet arkadaşlar, bu hurdacı fırınlarını tamir edeceğiz. Fırınların hep ağı gitmiş, ağı kalmış. Tamir ediyor değil mi bunlar?
Aynen, şu an tamir ediyor. Bir dakika tamir ediyor.
Bu tamir. Bakayım.
Tamam. Şurada da var.
Tamir ettim. <laughs> Tamir ettim. Yani arıyoruz, tamir ediyorlar herhalde.
<laughs> Adam gelmeden
Hayır ya, bu ne?
sonra yerine bırak diyor. İyi iş çıkardın diyor.
Put it down gidiyorum. Tamam. Evet, oyun güzel. Evet arkadaşlar, siz de oynayabilirsiniz bu oyunu.
Zafer diyeyim şey, Hugo'lara alışık olduğu için bunda biraz acemi.
Evet, biraz acemilik çekiyorum. Oynayabilmek isteyenler oynasın.
Açıklama kısmında bulabilirler. Ya direkt Google'a yazarsınız Cooking Simulator indir diye. Şey, kutulardan şey alacaksın galiba. Yemek. Yemek mi? Blender al diyor Utensils. Utensils.
Evet, Blender'ı aldım.
Put it down.
Hayır, bunu nasıl koyacağım? Şuraya atıyorum.
Sonra bir tane kutu al diyor. Onu işaretli alana bırak diyor.
Dur,
<laughs>
Pick up cardboard box. Onu da şuradan ben alıyordum.
E ile pick up yapıyor. E.
Diğeri miydi?
E'ye bas.
Şunu pick up. Evet, bunun içinde arkadaşlar mutfak malzemeleri var. Bunu götüreyim şu tezgaha. Mutfak tezgahına. Şuraya bırakıyorum.
İçinden yemek alacaksın.
Evet.
Malzemeleri.
Bekle şey tepsisi alacakmışım. Fırın tepsisi.
Zaten sıra sıra vermiş.
<laughs> Buraya böyle. Big pot.
Büyük tencere.
Yemek tenceresi işte. Kaç tane alacakmış bundan? 2 tane.
Bir kere daha tıkla.
Aman tanrım ne? Buraya koyuyorum. Cutting board. Kesme tahtası.
Kesme tahtası. Kesme tahtası da tavadaki şey gibi.
Ha, aynı tavadaki şeye benziyor. Bunu şuraya koyayım. Keseceğim bunları, yiyeceklerimi. Knife.
Sürmene bıçağı. Lazoba.
Evet, sürmeli bıçağını buraya koydum.
<laughs> Tahtayı kesiyor.
Ne yapacağım ben bunu şimdi?
Bir şey bırak diyor.
Güzel gene bıraktım onu. <laughs> Attı oraya. Evet, burada başka ne varmış? Evet.
Tencere.
Tencere değil.
Tava tava.
Tava. Kızartma tavası.
Patates kızartması yapacağız.
Güzel oldu. Olsa yerdik.
Aynen.
<laughs>
Akşamları yaparız.
Evet. Burada yaparız. Belki şey çıkar menüde. Çıkarsa yaparız. Spatula.
Yaparız.
Saving game ya. Saving game.
Laptopa gir diyor. Aha düşmedi.
Oraya bir tutalım ha. Şuraya mı bırakacağım? Hı. Şimdi evet.
Laptopa git diyor.
Şimdi laptopa gidelim bakalım. Nerede o laptop?
Arkada. Telefon yanında.
Hayır, bulamıyorum. Ben şurada.
Laptop da Apple.
Nereden biliyorum?
<laughs> Benziyor şey klavyeleri.
Evet. Recipe Manager.
Balık yemeği yapacağım.
Balık yapacağım.
Sonra baklava al diyor. Sonra domates çorbası.
Evet. Ne yapacağım?
Sonra çıkacağım.
Evet.
Save yapıyor.
Bir sürü şey alacağız herhalde.
Tuz al diyor şu kutudan.
Evet.
Sağdaki kutu. Hı, şu.
Şuradan mı?
Spices salt.
Şuraya koyalım bence.
Oo, bir sürü şey verdi.
Evet. Hayır. Ne yapacağız?
Bunların hepsini alacağım.
Evet. Buraya koyacağım.
Baharatlar.
Baharatlıklar burada kalsın. Evet. Ben Master Chef.
<laughs> Masterchef Zafer.
Normal şefim işte yani. Master Chef. Yani o ekrandaki değil. Normal Master Chef'im yani. Uzman. Masterchef <laughs> bakalım. Oyun sonunda göreceğiz.
Bakalım kaç puan verecekler.
Güzel puan alırım herhalde, ne bileyim.
İlk güne göre alırsın bence.
Evet, saving yaptı.
Lucky Eats'ten eşyaları alıyor şu kutudan.
Ne alacağım?
Lucky Eats. Lucky Eats.
Liquid şey sıvı. Chicken broth.
Süt.
Tavuk et, tavuk suyu bu.
Süt.
Soğuk suyu.
Süt kabında yapmışlar.
<laughs> Hani meyve suyuna benziyor sanki. Değil mi?
Ha, aynen dışı meyve suyu gibi. Süt kabında.
Sunflower oil.
Ayçiçek.
Zeytinyağı. Hayır, ayçiçek yağı. Hep ben bunları zeytinyağı diyorum.
Aha kırılıyordu. <laughs>
Şimdi evet, ne yapacağım? Okay, item at the end of wait.
Şimdi şey al diyor. Balık. Go to işaretli alana dolaptan al diyor.
Blah blah.
Evet, görevim başladı. 7 dakikada.
Hemen yedik yani. Bir dakika içerisinde mi yapmam lazım?
Öyle diyor. Maksimum 7 dakikada yapabiliyor yani.
Evet, ilk defa böyle bir oyun oynadığım için acemilik çekiyorum. Bunu almıyor mu? Ya aslında pek zor değil de işte biraz acemilik çekiyorum yani.
Bu sanal gerçeklik gözlüğünde olsa iyi olurdu.
Şey olsaydı ben de joystick onunla güzel oynardım da bu klavyede biraz zor oluyor.
Kesme tahtasına koy diyor.
Kes bir dakika koyayım.
Hı. Sonra o 5 gram falan koy diyor baharatlarda.
Baharatlardan 5 gram var. Koyacağım hepsini. Hepsini koyuyorum.
İşaretlilerden koyacağım. Keşke yakın alsaydım. Kesme tahtasının yakınına direkt uğraşmazdım.
Doğru. Evet, şimdi tuzlayalım bakalım. Kadir tuzla sen şey gibi bir tane adam vardı ya.
Nasıl? He, Nusret şöyle.
<laughs> Ama bu Black Pepper. <gasps> Fazla mı kattım?
Yok yok, troto koyacağım. 4 oldu. Tam 5.
Şunu şuraya koyayım.
Sonra Dildright alıyor.
Dildiray, o da başka bir baharat türü.
Harbi gerçek hayatta böyle baharatlar var mı yoksa sallamasyon mu?
Evet, gidiyorum. Yok yok var. Şu.
Dildright.
Şurada.
Right. Cooking baharatlar işte. Evet. Buna da 5 gram koyacağım.
3 4
Şuraya koyalım.
5.
Bunu da koydum.
Yukarıdaki de şey, bir tane yabancı ada şef vardı ya MasterChef'te.
Ya.
O
Bu da talimat veriyor bize.
Time Dried alıyor.
Bakalım nasıl olacak balığımız arkadaşlar. Evde yemek yapma denemeleri gibi. Müşteriler bunu beğenecek miyim yani?
3 5 tamam. Tamam kattım. Sonra bake tray'e koy diyor şeyi, balığı.
Aynen.
Balığı alıp buna koyacağım.
Bir balığı alayım. Balığımı alıyorum. Canım balığım. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Baharatlı. Aha bıçak düştü.
Hepsini almayayım.
Neyse alırsın ya. Balık mı düşüyordu?
Yani biraz kötü çalıştım bu el.
<laughs> Sonra üst şeye koy diyor.
Üst fırına.
Aynı anneannemdeki gibi şey var fırın.
Şuraya koyayım. Daha iyi bir şey. Evet, düğmesine basıyorum.
Sonra bir tane limon al diyor. 90 saniye pişiyormuş ya, 90 saniyede.
Tamam, limon neredeydi? Limonlar burada mı? Bir tane limon aldım.
Kesme tahtasına koy diyor.
Evet, kesme tahtasını diyorum.
Kesme tahtası.
Evet arkadaşlar, kesme tahtasını yere düşürmüştüm herhalde.
Kesme tahtası düş. <laughs> Düşüyor.
Ama çapraz gene şurada duruyor.
Aha düştü.
Düşmüş. Evet, normalde bu tahtaları temizlemem lazım ama ilk defa görev başladığım için tam bilmiyorum.
Tahtaya geçecek ne?
Ha, dur şunu alayım. <laughs>
<laughs>
Aa, alınmıyor bu.
Kesiyorum. Dörde kes diyor.
Yani 4 parça keseceğim.
The peach.
Tam güzel kesin de iyi puan versin bana. Aa, kötü kestim ya.
<laughs> Ama kabul etti. Kabul etti ama.
Çok kötü yerden kestim çünkü.
Ama kabul etti gene de.
Evet, limonun kötü kötü oldu. Sonra ne diyor? Bake throat. Fırını
O fırından al diyor şeyi, balığı.
daha pişmedi ki. Ha, şimdi pişti.
Ha, pişmiş.
Yanmadan alalım. <laughs> Bir şey balığı.
<laughs>
Evet.
Oo.
Güzel görünüyor.
Kokusu buraya kadar geldi.
Spatula. Ne diyor şimdi? Kabak.
Şey koy. Tabak alıp ona koy diyor. CTRL E diye. Zaten şurada gösteriyor arkadaşlar. Sağ alt köşede. Elinle tutamıyorsun değil mi?
Bakayım.
Yok tutamıyorum. Kırmızı gösteriyor.
Yakıyor. Spatula ile alacağım. Spatula ile alacağım. Nerede bu balık? Balık neredeydi?
Aha.
Ha, şurada.
Balıkçı. Balık ekmek.
Oh.
Dibine yaklaş. Beke bas. Ama birazcık kötü vurdu. Ve düştü.
Bir daha alacağım.
Dibine gir öyle yap. Tam dibinde. Dibinden yapsaydım. Yere düştü balık.
Ya niye olmadı?
Ama dibine gir diyor.
Dibindeyim işte.
Bak gir dibine kadar. Heh. Şimdi şey bas. Heh. Tamam oldu.
Ne uğraştıracağım? Güzel koydum balığı.
Evet.
Şimdi ne yapacağım?
Horse Reis Dryad al diyor. Şu
Strike gene bir baharat işte.
kurt şeyi lan bu.
Ondan dökeceğim herhalde üstüne, değil mi?
Evet. 5 gram.
Sanırım.
2, 3, 4, 5. Tamam. Sonra plastik tabağı al diyor. Limon koy diyor. 4'e kesilmiş limonu koy diyor.
Evet, kestiğim, biraz kötü kestiğim limonları koyacağım içine.
Direkt kesme tahtasını oraya getir. Öyle al.
Aynen öyle yapacağım.
Dökmeden.
Dikkat ederek yapmam lazım.
Ya dökebiliyor musun üstüne öyle direkt?
Nasıl dökeceğim ki?
Yakınına gir o tabağın. Bak, tıkla o tabağa şimdi. Tabağa. Heh. Bak A, D ile şey yapabiliyorsun, dökebiliyorsun galiba. SV'ye bas. S ile V'ye. Ya bak dökebiliyor musun? Dökülenleri alırsın artık. Tamam, bir tanesi girdi en azından.
<laughs> Biraz kötü çalıştım.
Kötü kestiğin girmiş direkt.
Ha.
Evet.
Ama güzel, sunumu güzel oldu sanki.
Sonra
Dur şuraya koyayım mı?
tabağı al diyor. Tabağı tut.
Bir dakika dur. Heh, neyse ben. Öteki tarafa koyacaktım ya.
Tabağı tut diyor.
Tabağı mı tutacakmış?
Hı.
Evet, tabağı tutmuş.
Kırma da. Hı. Maydanoz al diyor.
Nasıl? Maydanoz şuradaymış. Evet arkadaşlar, maydanoz almaya gidiyorum ben.
Bir de süpürge bırakmışlar.
Süpürge
Bir şey düştü mü şey yap. Temizle.
temizle diyor. Ama tanrım.
3 tane maydanoz. Gerçek hayatta 3 tane maydanozu eline alırsın aslında ya. Onu yapamamışlar fizik olarak.
Evet, normalde ne? Teker teker almaktansa 3 tane birden götürürsen güzel olurdu.
Burası MasterChef.
Her şeyi alın terimize yapmamız lazım. Evet. Son maydanozumu da alıyorum ve gideceğim. Evet. <laughs>
<laughs> İlerleyen zamanlarda domates çorbası. Baklava gibi bir şey var.
Evet, yarın da domates çorbası. Eğer arkadaşlar isterseniz devamını ben şey yaparım. Çekerim.
Domates videosu.
Domates çorbası yarın yapacağım sizlere. <laughs>
Heh, sonra aha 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 balık düştü.
Hop. Allah kahretsin.
Neyse götür ya.
Niye böyle düştü?
<laughs> Çıplak halde götür.
Hayır, hepsini koymam lazım. Onu kabul etmez.
Ama balığı alamayacağım. Balık sıcak, spatula ile alacağım. Onu kim yerse koronavirüsünü kaptı.
Normal tabii bunu çöpe de geldim normal hayatta olsa ama mecburen bu oyunda servis yapacağım.
<laughs> Oy oy. Sipariş bekleyen adam hala bekliyor.
Siparişler 50 saatte gelecek.
Bunu alamıyorsun.
Yakıyor ya spatula arayüzü. Nerede bu spatula?
Hı. Bir de parlıyor.
Kolumu attı bu. Şey.
Dipten. Hı. Hadi bakalım. Hı. Tamam. İnşallah düşmez, tabak kırılmaz. Heh, tamam düşmüyor. Balığın gözü yok la.
<laughs> İyi pişirmiş balığı.
Kılçık yok ki. Balık kılçığını ayıramadık balığı. Şeye bırak, tezgaha bırak diyor.
Düzgün bir şekilde bıraksan tezgaha. Haksız şeytan.
Hı.
Çok şükür. <laughs>
Evet, koronavirüsünüz hayırlı olsun beyefendi.
Elektro pişmiş alabalık.
Aa bak, bir tane puan vermedi.
Aa, testten biraz düşük oldu. Çünkü yere düştü ya, belki ondandır.
Evet. Artı 4 puan ok diyelim.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar diyor.
Evet.
Bizden de bugün bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Umarım.
İlk defa çektim bu yeni bilgisayarlar. Bundan sonra da videolar devam edecek. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum size. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.